Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle algoritmaların nasıl okunduğunu size öğreteceğim. Ve bunun yanında bir de size bu algoritmayı, yani bu hamleleri uygularken yapabileceğiniz finger trickleri de öğreteceğim. O yüzden, yani bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ki öğrenirsiniz. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk harfimiz bir tane R harfi. Şimdi ilk önce burayı üç farklı durumda görebilirsiniz. R olabilir. R'nin üzerinde bir tane virgül olabilir. Yani R virgül olabilir. Yukarıdan virgül olacak şekilde. De R2 olabilir. Şimdi R'den biraz bahsedeyim. R right demek bu arada. R şöyle. R. Şimdi R dediğimizde R right, right yani sağ demek oluyor. Yani sağ tarafı döndüreceğiz. Yani sağ, küpün sağ tarafı burası değil mi? Şimdi eğer normal R gelirse, normal bildiğimiz R harfi gelirse o zaman saat yönünde bir kere döndüreceğiz. Yani saat şöyle dönüyor. O yüzden şöyle döndüreceğiz. Ama eğer R'nin üzerinde bir tane virgül olursa, yani bu R ters diye okunuyor da ben anlayasınız diye R üzerinde virgül olarak söylüyorum. Şöyle öyle olursa da şöyle saat yönünün tersine doğru döndürüyoruz. Yani R olursa saat yönünde, R ters olursa saat yönünün tersinde. Şimdi R2'de de şöyle yapıyoruz. R2'de iki kez döndürüyoruz. Saat yönü mü, saat yönünün tersi mi fark etmez. Çünkü yine aynı şey oluyor. Şöyle. Şimdi sıradaki harfimiz L harfi. L harfi de left demek. Yani bunu da üç farklı durumda görebilirsiniz. L, L ters, yani L'nin üzerinde bir tane virgül var. Bir de L2. Şimdi L şu, şu demek oluyor. L şöyle, pardon. Şöyle saat yönünde döndürüyoruz. L tersi de zaten R'de olduğu gibi saat yönünün tersinde döndürüyoruz L terste de. L2'de de iki kez döndürüyoruz. Yani şöyle. Yine L2. Ha, bu arada finger trickleri göstermeyi unuttum. Her harfte finger trick göstereceğim. R'de şöyle bilekle yapıyoruz. Şöyle bilek hamlesiyle. L'de de aynı şekilde bilek hamlesiyle yapıyoruz. Yani.
Bu yani aslında ikisini de bilek hamleleriyle yapıyoruz. Şimdi U harfini geçelim. U da up demek. Yani up yukarısı demek. Şöyle up yukarısı demek. Şimdi bunu da yine 3 farklı durumda görebilirsiniz. U, U ters, yani U'nun üzerinde bir tane virgül oluyor. Bir de U 2'yi görebilirsiniz. U2. U da saat yönünde çeviriyoruz. Saat yönü şöyle oluyor. Şöyle. Saat, o yüzden şöyle döndürüyoruz U'da. U terste ise bunu saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. U2'de de iki kez çeviriyoruz yine. U2 böyle. Ha, U2'nin finger trickleri de şöyle. Aslında bunun yani en çok kullanılan hamle bu aslında. Yani U'da bir sürü şey var mesela. Normalde standart olarak şöyle göstereyim. Şöyle dön. Pardon, bu U ters. Bu da U. Yani ya da şu elimiz şöyle duruyorsa ya şu şekilde, tabi biraz ileri ben de yapamadım şimdi. Ya da direkt şöyle şöyle itiyorum bakın parmağımla. Ya da işte bu U ters, pardon, U hamleleri bunlar. Şöyle mesela başka ne var? Mesela elimiz şöyle duruyor olabilir. Eğer U ters yapacaksak böyle, U yapacaksak böyle, yani diğerlerini yapacaksınız mesela bunda böyle ya da şurada şöyle falan da yapabilirsiniz. Aynadan yaptığınız versiyonları da yapabilirsiniz. Yani bunlar böyle. Arkadaşlar, sıradaki harfimiz de D harfi. D de down demek oluyor. Tahmin edebilmişsinizdir. U up'sa yani R de right'sa işte D'nin de down olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yine bu da 3 farklı durumda görebileceğiniz bir şey. D harfi down demek oluyor dediğim gibi. D de 3 farklı durumda görebilirsiniz dediğim gibi. Kaç kere söyledim bilmiyorum. D, D ters yani D, D virgül. Bir de D2. D de saat yönünde çeviriyoruz. Yani saat yönü şöyle. D, bu D şu anda. Bu yaptığım hamle D oldu. D ters de saat yönünün tersinde. Yani zaten anlamışsınızdır mantığı. D2'de de iki kez çeviriyoruz zaten. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Finger trick olarak da şunu yapabilirsiniz. Serçe parmaklarınızla ya da yani ben serçe parmakla yapıyorum ama siz yüzük parmakla da yapabilirsiniz.
Mesela D2'yi de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela serçe parmakla mesela şöyle serçe parmağı vurup ardından da yüzük parmağını vurabilirsiniz. Yani böyle ikili şu şekilde ikili vuruş şeklinde videoyu yavaşlatarak bakabilirsiniz. Şöyle yani ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tabi bu biraz ileri seviye de yani ben bile zor yapıyorum şu anda bunu. Yani ileri seviye şu hareket. Mesela ben şu anda aklıma başka gelmedi. Neyse arkadaşlar, sıradaki harfimiz de F, yani front anlamına geliyor. F, F ters ve F2 şeklinde görebilirsiniz bunu da. F saat yönünde oluyor. Mesela saat yönü şöyle ise böyle F'yi döndürüyoruz. F ters ise şöyle oluyor. F2 ise böyle oluyor yani. Zaten bu da U'ya benzer finger tricklere sahip. Mesela şöyle de yapabiliyoruz mesela. Ya da şöyle yapabiliriz. Şu şekilde. Şimdi bunun finger trick'i demiştim işte. Şöyle yapabiliriz falan. Neyse. Yani F front işte. Arkadaşlar, sıradaki harfimiz ise B harfi arkadaşlar. B de back anlamına geliyor. Yani B de mesela saat yönü böyle. B, B ters ve B yine söylememe gerek yok herhalde. B deyince şöyle saat yönü böyle olduğu için şunu şöyle çeviriyoruz B deyince. B terste de şöyle çeviriyoruz. B2 zaten onu da biliyorsunuzdur yani. Artık anladınız yani. Mantığı anladınız. Yani evet arkadaşlar, şu anda klasik harflerimiz yani klasik R, U, işte L, F, D ve B'yi öğrendiniz. Diğer harflerimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer harflerimiz de yani şöyle küpün ortasını döndürmeyi göstereceğim size şimdi. Şöyle şimdi M, ortası, küpün ortası M oluyor. Yani şu de yani M, M ters ve M2 şeklinde gösteriliyor. Şimdi biz bunu nasıl saat yönünde, saat yönü tersinde? Şimdi M taraf yani orta taraf yani sanki L'ymiş gibi çevireceğiz yani.
Şimdi saat yönü şöyle dönüyor. Demek ki M ters, pardon, M harfi şöyle olmuş oluyor. Şöyle M ters olmuş oluyor. L böyle, pardon, M pardon. L böyle ise M de böyle olmuş oluyor. Şu anda gördüğünüz şey. Eğer M ters yapmak isterseniz de mesela bu L ters, bu da M ters. M2 de yani M2 zaten iki kere çevirmek oluyor. S harfi görebilirsiniz. S harfi de şurada ortada şöyle bir katman var. Yani F'nin arkası diyebiliriz. F'nin arkası, B'nin önü. Yani şuradaki orta taraf. Şöyle gidiyor. Şimdi S, F ile aynı şekilde. Yani mesela F böyle ya. S ise böyle. S ters böyle. S2 ise böyle. İki kere. Yine S2 yaptım. Şimdi bir de E harfi var. E de şurası oluyor. Şu döndürdüğüm kısım. Şimdi E U gibi çevriliyor. Mesela U buysa E de bu. E ters bu. E2 bu. Yine E2 yapayım. Yani bu şekilde. Bir de şu 3 tane daha harfimiz kaldı. Bir de birkaç tane daha kaldı. Şimdi o 3 harfimiz de şöyle. 3 tane harfimiz. Bunlar aslında bir döndürmeyi ifade etmiyor. Yani bu 3 harfimiz küpü döndürmeyle alakalı yani. Döndürmek derken böyle döndürme değil yani şöyle çevirme. Şöyle. Bu şimdi Z harfi şöyle. Z F ile aynı şekilde çevriliyor. F. F mesela böyle ya. Z ise şu şekilde çevriliyor. Z harfi. Z ters böyle. Z2 de zaten iki kez çevriliyoruz. Bir de Y harfi var. Y de şu şekilde çeviriyoruz. Şimdi Y şöyle. Y'yi bu şekilde çeviriyoruz. Y ters. Y tersi de bu şekilde. Y2 böyle. Yani. Şimdi bir de ne kaldı bir de? X kaldı bir de. X R gibi çevriliyor. Mesela R şöyle ya. O zaman da X şu şekilde oluyor arkadaşlar. X ters de şu şekilde oluyor. X2 de böyle oluyor.
Şimdi geldik yani şöyle R, U, L falan öğrenmiştik ya ilk başta 6 tane. İlk 6'sı. Şimdi biz bunları büyük harfle yazdık. R'yi, U'yu, bunların hepsini büyük harfle yazdık. Ama bunlar küçük harfle yazılırsa şöyle bir şey oluyor. Mesela R böyle ise küçük R de böyle oluyor. Küçük R tersi böyle. Yani küçük L böyle, küçük L ters. Yani küçük yazılırsa söylediğim ilk 6 şey, yani ilk 6'sı küçük harfle yazılıyorsa o zaman ikili çevireceğiz yani. İki tanesi tutup birden. Ha bu arada pardon, finger trickleri göstermeyi unuttum. B'de şöyle çeviriyoruz. B'de. Yüzük parmağımız yani D gibi, D'ye benziyor. Finger trickleri söylemeyi unuttuğum için üzgünüm. Zaten M'de de ortaları orta parmağımızla veya daha rahatınıza gelirse, yani hangisi rahatınıza geliyorsa yüzük parmağınızla çevirebilirsiniz. Ben orta parmağımla çeviriyorum. Benim daha rahatıma geliyor. E'de de şöyle bunu tutuyoruz. Tutunca şöyle çeviriyoruz E hamlesini. Üstü tutup ya da mesela böyle ben zorlanıyorum. Ben direkt şurayı şöyle tutuyorum yani. Ya da şöyle o sanki burası M'ymiş gibi çeviriyorum M şeyi. M hamlelerini böyle, M tersi böyle demiştim. Ondan sonra başka bir de S var. S'yi de şöyle çevirebilirsiniz. S ters böyle. Yani zaten şu çevirmeleri de zaten benim gördüğünüz gibi şu şekilde şöyle şöyle çevirerek, yani döndürerek yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu videoda algoritma okumayı öğrendiniz. Mesela buraydı. Hatırlayalım. Mesela bu L'ydi. Yani artık herhangi bir videoya girdiğinizde nasıl algoritmaların okunacağını biliyor olacaksınız. Yani mesela altta R, U, R ters falan yazıyorsa siz onu anlayabileceksiniz. Ve aynı zamanda bunun finger tricklerini de öğrendiniz bu videoda. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.